İlk yazmaya neden başladım? Önce e, onu bir anlatmak isterim. iki bin dokuzda e, yeni oğlum olmuştu, ona öyküler, masallar okuyordum sürekli. Okuduğum bir masal kitabında çocuklara yönelik olumsuz öğeler olduğunu fark ettim. E, bu yüzden ben öykünün devamını getirdim. Sonrasında e, sürekli öyküler okudum oğluma. E, ve bu şekilde e, yazdığım öyküleri biriktirdim ve yazmaya başladım. Çocuk edebiyatında yazı ve çizim dili konum. Çocuk edebiyatı çocukların hayal dünyalarını besleyen, onları eğlendiren, eğlendirirken düşündüren, yepyeni dünyaların kapılarını açan önemli bir edebi türdür. Çocuk edebiyatında eserler veren kıymetli yazarlar, yazı dilini özgün bir şekilde kullanarak çocukların dünyalarına açılan kapıları aralamışlardır. Ökkeş serisini kaleme alan Muzaffer Üzgü ve Şimdiki Çocuklar Harika gibi çocuklara yönelik eserler de kaleme alan Aziz Nesin, sade ve akıcı bir dil kullanarak çocukların hikayelere bağlanmalarını sağlamıştır. Nesin ve Üzgü öykülerinde mizah ve ironi unsurlarını ustalıkla kullanarak çocukların dil becerilerini geliştirirken onları düşündürmüştür. Çocuk edebiyatında yazı diliyle çocuklara kültürel ve coğrafi farkındalık da kazandıran yazarlarımızı da anmak gerekir. Çocuk edebiyatının duayenlerinden Gülten Dayıoğlu eserlerinde Türk kültürüne ait değerler ve geleneklerimizi işlemiştir. Yurdumu Özledim adlı kitabında okul bahçesinde buzları kıran çocukları tasvir ederken lastik ayakkabıları, el örmesi nakışlı yün çorapları, pantolon paçaları sırı sırılsıklam oldu şeklinde bir ifade kullanmıştır. Bu tür eserler çocukların kendi kültürlerini tanımalarını sağlayarak kimliklerini güçlendirir. Aynı zamanda çocukların bilgi birikimlerini de artırırken dil becerilerinin gelişmeleri, e, dil becerilerinin de gelişmesine yardımcı olur. Çizerlerimiz de çocuk edebiyatında çizim diliyle görsel bir zenginlik sunmuşlardır. Örneğin karikatürist Sonay Yılmaz'ın illüstrasyonları renkli ve çekici haliyle çocukların hikaye, e, çocukları hikaye daha fazla dahil etmiştir. Yazar ve çizer Behiç Ak, çocukların görsel zevklerini tahmin ederek hikayeleri daha cazip hale getirmiştir.
Şimdi bunlardan bahsettikten sonra peki nasıl olacak çocuk edebiyatında yazı ve çizim dili? Birkaç önerimiz var bu konuda, önerim var. Çocukların hızla gelişen dil becerilerini göz ardı etmememiz gerekiyor. E, aralı, aramızda bir çağ olduğunu unutmamak gerekiyor. Benzer, benzer bir dili kullanmamız gerekiyor. Yazarlar olarak kitaplarımızı öncelikle çocuklara okutmamız gerekiyor. Ardından, e, onların yorumları çok önemli çünkü. Ardından bir editöre göndermek gerekiyor bence. Türkçe deyim ve atasözlerine yer vermek gerekiyor. Ee, yine Göl Yayınları'ndan çıkan Uzayın Kayıp Gezegeni adlı kitabımda, çocuk kitabımda, e, çizeri de karikatürist Sonay Yılmaz. E, kitabımda deyim ve atasözlerine yer verdim. Çünkü çocuklarımız deyimlerimizi, atasözlerimizi, kültürlerimizi öğrenmeden büyüyorlar. E, peki neden öğrenmeden büyüyorlar? Çünkü eskiden her ailede bir anlatıcı vardı. Ninelerimiz, dedelerimizle büyürdük. Ninelerimiz, dedelerimiz bize masallar anlatırdı. Biz onların anlattıkları e, bu masallarla onlardan kültür edinirdik. Bu kültür aktarımı şu an e, artık çağımızda minik bir aileye dönüştü herkes. E, çağımızda olmadığı için maalesef torunlar nineleriyle, dedeleriyle zaman geçirmiyorlar. Böylece bu kültür aktarımı kesilmiş oluyor. Peki çocuklar kültürleri nereden ediniyorlar? Sosyal medyadan. Maalesef sosyal medyadan e, ediniyorlar bu kültürü ve e, çok olumsuz içeriklerle karşılaşıyoruz. Bu yüzden de e, kendi çocuklarımızla bile aynı dili konuşamıyoruz çoğu defa. Kaldı ki nineleriyle, dedeleriyle bu dili konuşabilsinler. Biz eğitimci yazarlar olarak buna önem gösteriyoruz. Ninelerimizden, dedelerimizden aldığımız kültür aktarımını çocuklarımıza yazdığımız kitaplarla ulaştırmaya çalışıyoruz. Hmm, nerede kaldım? Evet. Çocuk edebiyatında çizim de dil kadar önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü çocuklar yazılardan çok çizimlere bakıyorlar. Ve biz bir şeye bakar, baktığımızda ilk olarak beyin onu resim olarak algılıyor. Sonra biz onu metin olarak görmeye başlıyoruz. Çocukların da dikkatini çeken çizimler çocuk kitaplarında çok önemli diyebiliriz. Çizerlerimiz bu hususta ne yapmalılar? Görsellerde cinsiyet, ırk, rol modelleri, dezavantajlılık gibi konularda ayrımcı ve sınırlayıcı olmamalılar. Özellikle renk kullanımında yine e, rol modellerde cinsiyet ayrımcılığı yapmamalılar diye düşünüyorum. Ancak bu şekilde çocuk edebiyatı çocukların hayal dünyalarını zenginleştiren ve gelişimlerini destekleyen bir alan olur.
Bana konuşma fırsatı veren Göl Yayınları imtiyaz sahibi Sayın Ünal Kara ve kıymetli dinleyicilerimize şükranlarımı sunarım. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Ee, şimdi ufak bir ekleme de yapmak istiyorum burada. Çocuk kitaplarını alırken, <coughs> pardon, çocuk kitaplarını alırken bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Bunlardan birincisi ticari kaygı güden kitaplardan uzak durmak gerekiyor. Yani amacı sadece kitap satmak veya işte bundan para kazanmak amacıyla bir sürü kitap var piyasada ve bunlardan uzak durmak gerekiyor. İkincisi ise çocuğa kitabı sevdirmek için öncelikle çocuğa hangi kitabı okuyacağını seçmesine fırsat vermek gerekiyor. Doğru düşünüyorum değil mi hocam?
Evet hocam.
Çünkü e, yani macera sevmeyen bir çocuğa illa da macera kitabı oku diye baskı yaparsanız çocuk o kitabı sizin hatırınız için okuyacaktır fakat daha sonra kitap okumayacaktır, kitap okumaktan soğuyacaktır. O yüzden öncelikle çocuğun neye merakı varsa, neye ilgisi varsa onu okuması için çocuğa kitabı seçme fırsatı tanımak zorundayız. Tabii e, her istediği kitabı da almıyoruz. Aile olarak, eğitimci olarak, yazar olarak da çocuklara kitapların içeriklerindeki neler olduğunu, içeriklerin neler olduğuna dikkat etmemiz gerekiyor. Önce eğer yapabiliyorsa ailenin kitabı okuması gerekiyor. Kitapla ilgili bilgi sahibi olması gerekiyor. Daha sonra da çocuğuna bunu okutması gerekiyor. Sosyal medyadaki bağımlılık yapan e, bazı e, uygulamalar var. Bunu herkes biliyor. Özellikle Instagram gibi. Instagram'da Reels videoları izlerken çocuk hızlı hızlı bunu geçebiliyor. O yüzden de kitap okurken de kitabın daha öz, net, kısa olmasını istiyor ki hızlı hızlı geçebilsin ve bunu anlayabilsin. Burada da işte e, çocuklara çok fazla ayrıntıya girmeden net anlayabilecekleri, onların